Şu an belki de dünya tarihini değiştirecek bir buluşa bakmaktasınız. Yanında duran bebek kadar sessiz, saf, temiz bir buluşa. Şehrin size unutturduğu sürüş zevkini yeniden yaşatacak bir buluşa. Yollarda sessiz sedasız kayıp gideceğiniz, arkanızda yeni nesiller için tertemiz bir gezegen bırakacağınız bir buluşa. Karşınızda duran Toyota'nın geliştirdiği hibrit teknolojisi.
Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. kocaeli kaya nokta com nokta tr.
Benim adım Ersin Alok. Bu sergi bin dokuz yüz altmış altıdan iki bin on dörde kadar Türk ekonomisinin geçirdiği ikinci büyük evrimi anlatmak üzere hazırlanmıştır. bin dokuz yüz altmış altıda başlayan ilk hamle iki bin on dörde kadar Türkiye'nin müteahhit, imalatçı, fabrikatör, Türkiye'ye yapmış olduğu katkıların ekonomik boyutlarını ve yapma hedeflerini gösteren bir sergi olarak ilginçtir. Yurt dışında çalışan müteahhitlerin yapmış oldukları dev eserler, yeni denemeler ve Türkiye'nin içinde yapılmış olan yapımsal pek çok ögeden örnekler var bu sergide.